Teknomax ticari programda tarafımıza düzenlenen eFatura, eİrsaliye gibi belgelerin program içerisinden nasıl yönetileceğini anlatacağım. E-belge modülünün altında yer alan eFatura gelen kutusu, eİrsaliye gelen kutusu adımlarıyla ilgili ekranlara ulaşabiliyoruz. Burada eFatura ve eİrsaliye ekran olarak birbirine çok benziyor. Sadece tür olarak biri irsaliye, biri faturadır. Buradaki işlemler aynı şekilde eFatura gelen kutusunda da yer almaktadır. Onun için sadece eFatura gelen kutusunu üzerinden anlatımı gerçekleştireceğim. Efatura gelen kutusunun içerisinde hazırla güncelle dediğimiz zaman hangi portalı kullanıyorsak o portalda yer alan tüm faturalar vermiş olduğumuz tarih aralığına göre listelenecektir. Herhangi bir yeni fatura olmasına karşılık eşitle diyerek de aynı listeyi almamız mümkündür. Diğer taraftan portaldaki durumu onay bekliyor olan faturaların kabul etme veya reddetme işlemlerini yine portala girmeden program üzerinden gerçekleştirmemiz mümkündür. Kabul et dediğimiz zaman onaylama işlemi de aynı zamanda gerçekleşmiş olacaktır. Belge durumu olarak programın içerisinde bu faturayı açtıysak eğer okundu olarak işaretlenecek. Açılan bu belgeyi programa aktardıysak aktarıldı olarak işaretleyecek. Hiçbir işlem yapmadığımız belgeler ise yeni olarak karşımıza gelecektir. Çift tıklama işlemiyle faturamızı görüntüleyebilir, yazdırabiliriz. Aktarım işleminden bahsedelim. Aktarım işlemi, örneğin burada bu faturamızı aktaralım diyelim. Bu faturanın içerisinde mal alışı olduğunu biliyoruz zaten. Bu durumda içe aktar mal adımıyla aktarım işlemini gerçekleştireceğiz. Diğer taraftan örneğin bu gaz faturasıymış. Bu gaz faturası da bizim için, firmamız için gider niteliğinde olduğundan dolayı içe aktar gider diyerek aktarım işlemini gerçekleştirebiliriz. Aktarma ekranları mal olsun gider olsun aynı ekranlar. Sadece biri gider faturası olarak işlem yapmakta, biri de mal alış faturası olarak işlem yapmaktadır. Bu faturamızın aktarım işlemini yapalım. İçe aktar mal dediğimiz zaman karşımıza gelen bu ekran faturanın içeriğini okumuş ve fiyat bilgileri, toplam bilgilerin tamamı karşımıza gelmekte. Gelen açıklama dediğimiz karşı tarafın bize düzenlemiş olduğu faturanın içerisinde yazan açıklama. Gelen stok kodu ise yine karşı firmanın stok kodudur. Burada tabii kendimizin stok kodu farklı olabilir. Bu durumda stok kodumuzu buradan seçip bir sonraki gelecek olan faturalar için içerisinde geçen kelimeleri işaretleyip tanımlara ekle dediğimiz zaman eşleştirme tablosuna bu tanım eklenecektir. Örneğin burada kömür olarak bir açıklama gördüğünde program bunu stok kodlarından 1'e ekleyeceğini kaydetmişiz daha önceden ve haliyle gelen açıklamaların içerisinde kömür kelimesi geçtiğinden dolayı tamamının stok kodunun 1 olarak program tarafından işaretlendiğini görüyoruz.
Bazıları boş gelebilir. Boş gelenleri de yine buradan seçerek işlemimize devam edebiliriz. Cari hesap olarak karşı tarafın vergi kimlik numarası gelmekte. Bu vergi kimlik numarası program içerisinde açılmış cari hesaplarla karşılaştırılıp hangi cari hesapla eşleşiyorsa o cari hesap buraya gelmekte. Programda açılmamış bir cari hesap varsa buradaki 3 noktaya tıklayarak açılan listeden yeni cari hesap ekleyerek işlemimize devam edebiliriz. Bu işlemler tamamlandıktan sonra aktar diyerek işlemimizi bitirebiliyoruz. Aktarma işlemi yapıldığında mevcut faturanın tüm bilgileri girilmiş bir vaziyette alış faturası olarak karşımıza gelmekte. Kaydet işlemiyle aktarma işlemini tamamlamış oluyoruz. Bu karşı taraftan gelen faturanın zahmetsizce hızlı bir şekilde program içerisine nasıl aktarılacağını göstermiş oldum bu şekilde. Tekrar gelen kutumuza geri dönelim. Hazırla güncelle dediğimiz zaman artık bu aktarılan belge aktarıldı olarak belge durumu işaretlenmiş durumda oluyor. Burada aktarılan belgenin faturasını açmak istersek bağlı faturayı aç diyerek ilgili faturanın içeriğine gidebiliyoruz. Tekrar geri dönelim. Aynı zamanda burada işaretlemiş olduğumuz faturayı PDF olarak dışarıya aktarabilir veya XML olarak da dışarıya aktarma işlemini yapabiliriz. Turuncu olarak işaretlenmiş bayrak henüz XML dosyasının indirilmediği anlamına geliyor. Bu durumda e-belge indir diyerek de XML dosyamızı indirmiş olabiliyoruz. Alt kısımda yer alan bölümde çekmiş olduğumuz tarih aralığına göre tüm belgelerin sayısı, bekleyen belgelerin sayısı, yani burada 2 tane bekleyen, onay bekleyen belgemiz olduğunu görüyoruz. 5 tane de tamamlanan, yani onaylama işlemi tamamlanmış, süreçleri tamamlanmış olanları görüyoruz. Başarısız olanlar reddedilmiş veya iptal edilmiş faturalarımızı da yine buradan görmemiz mümkün oluyor. Aynı zamanda entegratör firmanın portalına bağlanmak için de yine burada entegratör dediğimiz düğmemize tıklayarak entegratör portalına bağlanabiliyoruz. Üst kısımda diğer kriterler dediğimiz bölümde portaldeki durumu, bekleyen, tamamlanan, başarısız, bizim program içerisindeki durumu, belge durumu yani yeni, okundu, aktarıldı veya fatura tipine göre de satış, iade, tevkifat gibi o da burada yer almakta. Filtreleme işlemleri yapabiliriz. Yine gelen kutusu içerisinde sadece belli bir cari hesaba ait olan gelen faturaları filtreleyebiliyoruz. Bu mevcut listeyi yazıcıda çıkartmak için yazdır gönder düğmesiyle de yazdırma işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Sil işlemi sadece bu program üzerinde silme işlemi yapar. Yani sil dediğimiz zaman herhangi bir şekilde portal üzerinden bu fatura silinmez. Tekrar hazırla güncelle dediğimiz zaman o fatura tekrar buraya gelecektir. Tekrar indirilecektir yani. Bu şekilde silme işlemi de yapabiliyoruz. Kayıtların içerisinde arama yapmak istersek F5 veya bul seçeneğiyle de kayıtların içerisinde arama bulma işlemi gerçekleştirebiliyoruz.